Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalı izlemeye devam edersiniz. Türkçemizin en çok izlenen izleyicilerimiz tarafından beğenilen İmanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve Sıla Türkçoğlu'ndan çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için güzel olarak topladım umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz sizler de dizi ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı tamam mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar Güle güle arkadaşlar hoşça kalın